Günaydın. Kolay gelsin. Başarılı bir dönem diliyorum hepinize. Sağ olun.
Devam edelim arkadaşlar.
Günaydın, nasılsınız?
Günün nasıl?
Başarılı bir dönem olsun. İnşallah.
Hoş geldin.
İnşallah. Nasılsınız?
Dikkat edelim, günaydın.
Günaydın.
Harikasın.
Sağ olun. Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Kolay gelsin hepinize. Merhaba. Günaydın herkese. Merhaba, nasılsınız? Merhaba arkadaşlar. Başarılı bir dönem diliyorum hepinize. İnşallah güzel hizmetleriniz olsun Kartal'a. Hepinize başarılar. Nasılsınız? Merhaba. Hoşça kalın. Kolay gelsin.
Arkadaşlar iyi çalışmalar.
Karşılama ekibimiz başkanım. Evet. İyiyim, sağ olun. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Başkanım karşılayın. Buradayız efendim.
Başarılı bir dönem diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun başkanım. Evet. Başkanım, Yolu Kartal'dan geçenler diye bir eser hazırladım.
Başkanım burada.
Evet başkanım, tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sabahın ilk ziyareti bize.
Güzel. Sabah erken başlamak.
Evet, hafta başı. Tabii 5 yılın getirmiş olduğu bir satın aldığımız ufak bir tecrübe var. O yüzden işi gücü planlama bakımından bu ilk 40 günü iyi değerlendirdik. İlk 100 günü hayal ediyoruz. Şimdi içeride daha geniş sohbet etmek kaydıyla. İlk 100 güne kadar kafamızdaki işlerin bürokrasisini çözmüş, hayata geçireceğimiz takvimleri belirlemiş olacağız. Bu dönemde geçtiğimiz dönem hayata geçiremediğimiz birkaç önemli iş var, birkaç önemli proje var. Kartal'ın hem bilinirliğini hem de cazibe noktasında cazibesini arttıracak, kendi taleplerini, kendi isteklerini Kartal'ın içerisinde çözebilecek bir iki yatırımla değer katmayı planlıyoruz. Bugün de biraz detayları size açacağız.
İnşallah.
Evet, Kartal Belediye Başkanımıza yeni dönemde başarılar dileriz. Bütün ekip arkadaşlarına, meclis üyesi arkadaşlarımıza ve bürokraside bulunan bütün arkadaşlarımıza geçtiğimiz 5 yıla oranla çok daha güçlü işler yapılan, başarılı adımlar atılan bir dönem olmasını diliyorum. Her dönem bir önceki dönemle yarışmalı. Bu kapsamda geçtiğimiz 5 yılda yine özenle tespit ettiğimiz Kartal'ın bir kısım kronik sorunlarına değerli başkanımız Gökhan Yüksel ve arkadaşlarıyla birlikte İBB uyum içerisinde güzel işlere imza attı. Bu dönemde de hem tespitimizin vermiş olduğu avantajla hem de birlikte ortaya koyduğumuz uyumlu çalışmanın motivasyonuyla bu döneme daha hazırız. Tabii her ilçemizin olduğu gibi bugün de Kartal Belediye'mizde güzel bir çalışma yürüteceğiz. Hem geçmiş dönemin belki bir minik özeti ama daha çok Kartal'ın bize önümüzdeki dönem beklentilerini anlattığı bir toplantıyla inşallah verimli bir süreci bu 5 yıl için planlamış olacağız. Zaten amacımız 39 ilçeyi de gezip 39 ilçeyle bu kısa zaman diliminde yapacağımız öncü toplantıyla hem çalışma disiplinimizi hem çalışma mekanizmamızı kurgulayıp önümüzdeki 5 yılın stratejik planını olgunlaştırmak. Bu da inşallah Temmuz ayına kadar İBB açısından tamamlanmış olacak. Hizmetimiz bu vesileyle sadece ilçe odaklı değil, bütün İstanbul'a birbirini izleyen, takip eden, destek veren bir mekanizmaya dönüşecek. Bu ilk toplantılarımızı çok önemsiyorum. İBB ekibimize ve emeği geçecek olan Kartal Belediye Başkanımız ve ekibine şimdiden teşekkür ederim. Yolumuza ışık olsun bugünkü buluşma. Haftanın ilk gününün ve sabahın ilk saatlerinin verdiği enerjiyle de değerli genç belediye başkanımıza Gökhan Yüksel'e ve ekibine üstün başarılar diliyorum. Yolu açık olsun. Hem Kartal'ımıza hem İstanbul'umuza güzel hizmetlere vesile olsun diyerek başarılar dilerim.